Huzurunuza beni kabul ettiğiniz için minnettarım.
Bize ne arz edeceksiniz Sefir Rhodes?
İngiltere Osmanlı'yı her daim en iyi müttefiki olarak görmüştür. Her şeyden önce zat-ı şahanelerinize bunu söylemek isterim.
Sizin gibi değerli bir müttefiğimizin vazifelilerinin Balkan dağlarının soğuğunda yahut Arap çöllerinin sıcağında perişan olmalarını istemeyiz. Bu nevi istihbarat faaliyetlerine nihayet vermeniz iki devlet açısından da isabetli olur.
Faaliyetler mi? Böyle şey...
Halep'teki isyanda parmağınız olduğu bizce malum. Öte yandan Makedonya valimize suikast düzenleyen çetelere mühimmatı kimin temin ettiği de bariz. Bizi gözü kör, kulağı sağır hasta adam zannetmektesiniz. Yanılıyorsunuz. Bu devlet kadimdir. Evet, bu millet tarihin kendisi kadar ihtiyardır. Ancak siz bizi yok edebileceğinizi düşünecek kadar, bunu hayal edebilecek kadar küçüksünüz. Mesela size tarihten örnek vereyim. Ecnebi sefirler ecdadımın huzuruna dizlerinin üzerinde sürüklenerek çıkartılırlardı. Bilir misiniz? Gök kubbenin altında çok şey değişti. Bu kaideler mazide kaldı. Lakin bir kaide değişmedi. Bu çatı altında Cihan Padişahı'nın müsaadesi olmadan değil oturmak, nefes dahi alamazsın.